100 takipçi siparişi girmiştik arkadaşlar. Takipçiler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız 16.200'dü. Sayfayı yeniliyoruz. Takipçi sayımız 16.300 oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok takipçi sayınızı artıracağınız en iyi sitelerden birini göstereceğim. Sitemizin ismi takipçiniz SMM. Hızlı üyelik bölümünden kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. TikTok takipçi servisini göstermeden önce diğer servisleri tanıtayım. İlk kategoride en öne çıkan servisler mevcuttur. Burada TikTok, Instagram ve YouTube servisleri mevcuttur. Kategoriyi aşağıya doğru indiğinizde Instagram garantili takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, Telegram servisleri, her kategoriden takipçi, beğeni, izlenme ve yorum servislerini görebilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. Havale EFT Fast ile ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar. 500 TL ve üzeri yüklemelerinize %10 bonus bakiye hediye olarak verilmektedir. IBAN ödeme yaptıktan sonra ödeme bildirimi yapıyorsunuz arkadaşlar. Destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Ödeme için veya herhangi bir şey için destek talebi açabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere kullanacağımız TikTok takipçi servisini göstereyim. Yeni sipariş bölümüne girelim. En çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz ve TikTok takipçi servisini seçiyoruz. Link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarı da istediğiniz miktara girebilirsiniz. 1000 adet, 5000 adet, 10.000 adet, 100.000 adet. Miktarı tamamen siz seçiyorsunuz. Şimdi sizlere bunu kanıtlı olarak göstereceğim. Şimdi sizlere TikTok hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi 16.200 takipçisi var. Hepsini bu sistem sayesinde yaptım. Siz de bu kadar takipçi sayısına ulaşabilirsiniz. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktarı 100 adet giriyoruz. Siz isterseniz miktar arttırabilirsiniz. Ve siparişi oluştur butonuna bastık. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işlem almış. Tüm takipçiler sadece bir dakika içerisinde gönderim sağlayacaktır. 100 takipçi siparişi girmiştik arkadaşlar. Takipçiler gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. Takipçi sayımız 16.200'dü. Sayfayı yeniliyoruz. Takipçi sayımız 16.300 oldu arkadaşlar. Tüm takipçiler gönderim sağladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.